Evet değerli müşterilerimiz, almış olduğunuz akıllı saat ekran koruyucu ıslak uygulama tanıtım videosuna hoş geldiniz. Öncelikle 1 numaralı mendille akıllı saatimizin ekranını siliyoruz. Daha sonra 2 numaralı bölümle kuruluyoruz. Bu arada akıllı saatimizin kapalı olmasını daha güzel olur. Daha sonra ürünü alttaki plastiğinden çıkarıp 1 numaralı etiketi şöyle bir gösterelim önce. Bu 1 numaralı etiketin olduğu şeffaf koruyucuyu çıkaracaksınız. Onu da size gelen ürünün plastiğini araya takaraktan birazcık bir bölümü çıkardıktan sonra uygulamış olduğunuz solüsyonu bulaşık deterjanı iki damla bulaşık deterjanı ile hazırlamış olduğunuz suyu uygulayacaksınız. Şu şekilde ıslak olduğunda parmak izi kalma ihtimali ortadan kalkıyor. Güzelce ıslattıktan sonra saatimizi ayarlıyoruz. Bu şekilde sağa sola uygulaması daha güzel olduğu için bir ucundan tutarak diğer köşeye doğru içindeki suyu atıyoruz. Daha sonra diğer köşesinden tutarak öbür yarıyı temizliyoruz güzelce. İçindeki suyu atıyoruz. Bu işlemi kart vizitiniz ya da göndermiş olduğumuz kart vizitle ya da kredi kartınızla yapabiliyorsunuz. Daha sonra tekrardan kenarlardaki suyu atıyoruz ve ortalama 45 dakika boyunca hiçbir şekilde akıllı saatimize dokunmuyoruz. Çünkü şu anki ekran koruyucu biraz kaygan olabilir. Sağa sola kayabilir. Evet. Gördüğünüz gibi işlem bir dakika içerisinde tamam. Üzerinde şu anda hiç kabarcık kalmadan ve varlığıyla yokluğu belirsiz harika bir şekilde uygulandı. Kuru uygulamada zorluk çeken müşterilerimiz bu şekilde ıslak uygulamayı yapabilirler. İyi günlerde kullanın.